Merhaba, bugün sizlere muhteşem bir ürün tanıtacağım. Buffer silikon çok amaçlı geniş fırın matı. Bu inanılmaz mat, mutfakta harika işler başarmak isteyen herkesin ihtiyacını karşılayacak bir ürün. Bu matın en büyük avantajlarından biri, yapışmaz ve yüksek kaliteli silikon malzemeden üretilmiş olmasıdır. Yiyecekleriniz matın üzerine yapışmaz, böylece temizlik işi çok daha kolay hale gelir. Ayrıca matın yüzeyi düzgün olduğu için kurabiye ve kekleriniz düzgün ve homojen bir şekilde pişer. Üstelik Buffer fırın matı sadece pişirme işleminde değil, aynı zamanda tezgahınızın temiz kalmasını sağlamak için de harika bir çözümdür. Üzerine döken malzemeleri matın üzerinde toplayabilir ve tezgahınızı koruyabilirsiniz. Eğer siz de mutfakta işleri kolaylaştırmak ve daha profesyonel sonuçlar elde etmek istiyorsanız, Buffer silikon çok amaçlı geniş fırın matını toptan alım fırsatını kaçırmayın. Detaylı bilgi ve toptan alım için yenitoptancı.com'u ziyaret edebilirsiniz.